100.000 asker hazır kıta dağlarda. Saklasın koynunda can Sarıkamış. Gözler aya baktı, dil dualarda. Zemheri tufandı, don Sarıkamış. İçimizde, içimizde ölüm uyku tadında. Parmaklar tetikte, karlar altında. Diz çöktü askerler Allah katında. Sınırlar satında, son Sarıkamış. Bu topraklar, bu topraklar vatan, bu yerler yurttur. Zirvelere çıkan kartaldır, Türktür. Vatana can veren şanlı şehittir. Zaferle sökülsün, zaferle sökülsün tan Sarıkamış. Cehennemden beter sisin ayazın, geçit vermez köprü köyün, bardızın, üstümüze çöktü pusu ansızın. Bilinmeze, bilinmeze girdi yön Sarıkamış. Katar katar olmuş menfur vagonlar, sağ kalanlar esir esaret onlar. Nargın adasında yılanlar, çıyanlar. Moskof sana düşman, son Sarıkamış. Soğuk suyun, menbaların sonası, bozulmaz halkımın yurda vefası, birlik, beraberlik Türk'ün manası, şehitler yurdusun, şehitler yurdusun sen Sarıkamış. Şöhretlidir, şöhretlidir saltanatın, tarihin, toprağında gözü çoktur hainin. Her vakitte, her vakitte yaver olsun talihin, yönünü kıbleye dön Sarıkamış, yönünü kıbleye dön Sarıkamış.